Kazandığın sadece bir üniversite. Binaların, kitapların, laboratuvarların ötesinde İstanbul'u, dünyayı, hayatı belki de en çok kendini keşfedeceğin bir yolculuk. Bu kapıdan içeri girdiğinde tüm dünya kampüsün olur. Sen sadece bir diploma almayı beklersin ama kupalar kazanan bir yelkenci, hedefi on ikiden vuran lisanslı bir okçu da olursun. Bu yolda asla yalnız yürümezsin. Yanında hayallerin için seni yüreklendiren, mesleğe okul sıralarındayken adım atmanı sağlayan, tüm sosyal aktivitelerle üniversite hayatını unutulmaz bir deneyime dönüştüren bir ailen olur. Öğrenmeyi öğrenmek, yeniliklere adapte olmak felsefen olur. Şartlar ne kadar değişirse değişsin, yok olmayan bir mesleğin olur. Araştırma ve keşfetme hayatının bir parçası olur. İş arayan değil, iş dünyasında aranılan bir profilin olur. Teknofest birinciliklerin, patentli ürünlerin olur. Bu kapıdan girdiğinde tüm hayallerin hedefin olur, gerçek olur. Altınbaş Üniversitesi, seni en iyi sen yapar.